Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tanıtım çekmeyeceğim. Ya da başka bir şey çekmeyeceğim. Bugün arkadaşlar size çok değişik bir şey yapıyoruz. Benim canım pankek çekti arkadaşlar. Ve ben dedim ki sahura pankek yapayım. Oruç oruç. Çok canım çekiyor arkadaşlar. O yüzden bugün sizlerle birlikte pankek yapacağız. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayındayız. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Evet, şimdi sizlerle pankek yapacağız ama ilk önce malzemeleri tanıtacağız tabii ki de. Arkadaşlar şöyle şeker normal. Bir kabartma tozu, bir tane vanilya. 2 yumurta. Bir bardak un. Bakayım kaç gram arkadaşlar bu, bir dakika. 50,5 gram yağ. 50,5 gram yağ. Bir başka başka. Bu şey içine koyacaklarımız, bir de süslemek için bal. Ballı. Çok iyi. Bir de sütümüz var, pardon. Çikolata arkadaşlar. Ve böyle pul çikolata var. O zaman hız kaybetmeden başlayalım. Kollarımızı sıvıyoruz. Az önce ellerimi yıkadım, yani ellerim temiz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi başlıyorum. Bu şekilde iki tane yumurta. Öncelikle iki tane yumurta kırın. Oha, bu bayağı sert. Ay. İçine kaçmasın da. Mük o. Mük. Ben bir elimi yıkayıp geleyim. Evet arkadaşlar, elimi yıkayıp geldim. Yumurtalarımızı kırdık iki tane. Sonra böyle şekerimizi döktük. Şimdi arkadaşlar şu şekilde görünüyor bu arada. Böyle. Biraz kameraya görünsün ha. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu çırpacağız. Çırpalım bunu. Çok ses gelebilir. Şimdiden özür dilerim.
Yeter. Oldu bence ya. Köpürdü. Nasıl göstereceğim? Nasıl göstersem dökülecek bu arada. Şimdi süt dökeceğiz. Evet, süt dökeceğiz. Ben bir bardak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sütü aldım. Şimdi biraz bunu yana çekiyorum. Sütü aldım ve biraz daha karıştırdım arkadaşlar. Rengine bakın, sapsarı oldu. Organik olduğu için. Şimdi sütü açıyorum. Açık değil mi? Açık değil. Açıkmış. <laughs> Böyle bir bardak yeter. Bu bir bardak sayılır değil mi? Herhalde sayılır. Bence yeter. Bence yeter. Evet. Şimdi arkasından B50,5 milim yağ. Şimdi azıcık daha karıştıralım. Şimdiden ses olacağı için kusura bakmayın. Ay kolum ağrıdı. Ay yeter, köpür köpür oldu, şaka mı? Şimdi arkadaşlar arkasından onu dökeceğiz. Ama arkadaşlar ben şöyle bir yöntem biliyorum. Böyle yapıyorlar, böyle koyuyorlar. Daha iyi oluyor böyle tane tane. Devamını da bize yiyelim. Dökülmesin. Yeter. Şimdi arkasından <laughs> şimdi arkadaşlar vanilya. Hemen bir paket vanilya. Vanilya. Aynı şey değil mi? Arkadaşlar ben bunları ay şekilde dökelim. Böyle içinde kalıyormuş gibi hissediyorum.
Bak arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde. Bunun adı neydi? Ha, kabartma tozu. Döküyorum. Şimdi tekrardan karıştıralım arkadaşlar. İlk önce şöyle karıştıralım. Çünkü arkadaşlar böyle hafif yapalım, sonra şey yapalım. Çünkü unu koyuyoruz ya, böyle şey oluyor ya. Sonra yapalım, her yer un. Bir dakika. Arkadaşlar bayağı sıçrıyor. O yüzden sıçraması için şeyini koyayım böyle. Şuradan sıçratayım aparatı. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir çırpacağım. Çırpıp geliyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir karıştırdım. Gerçekten ellerim yoruldu. Şu an elimi hissetmiyorum gerçekten. Bu elim <laughs> hissetmiyorum. Neyse. Alın dökülecek ya. Pardon, göstereceğim. Neyse arkadaşlar şöyle yaptım ben bunu. Böyle. İyice bir karıştırdım. Elim koptu. Şimdi ben bunu pişireceğim. Süslemesi için de bal. Çok seviyorum. Çok yakışıyor. Çikolata. Ay. Arkadaşlar ve bunu da içine döküyorsunuz. Yani içine nasıl desem. Mesela pişiriyorsunuz ya. Döküyorsun. İçine pulu koyuyorsun. Yani bir çikolatayı. Sonra üzerine bir tane daha katman yapıyorsun. Ve çikolata oluyor. Şimdi ben arkadaşlar bunu pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi üzerine yani tavaya pankeki böyle hamurunu döktüm. Şimdi böyle üzerine çikolata koyalım. Hepsini dökmek, hepsini koymak zorunda değiliz arkadaşlar böyle. Buna iki tane koyacağım ya. Şimdi üzerine hemen biraz daha bir katman daha koyacağız bu şekilde. Kapansın diye. Evet. İnşallah altı yanmamıştır şu an. Köz köz oldular. İnşallah altı yanmamıştır. Bu şekilde. Böyle. Evet şimdi bunlar pişsin, geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi çeviriyorum. Çok heyecanlı. İnşallah yanmamıştır. Oh my god. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi pişsin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pankeklerim bakar mısınız? Pişti hepsi ve bakın pufuduk pufuduk oldular. Şuna bakın, mükemmel hepsi. Kendi ellerime tek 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 yaptım. Şimdi arkadaşlar süslemeye geçiyoruz. Bu anı bekliyorum sabahtan beri. Bu şekilde balla süsleyeceğim. Arkadaşlar oruç oruç yaparken canım böyle ağzıma yani yesim geliyor ya. Ama orucum maalesef. Bakın bu şekilde. De adını unuttum. Çikolatamızla süsleyeceğiz. İki tabak böyle iki tabağa yapacağım. Şimdi başlayalım. Bu şekilde açalım balımızı. Nasıl yapsam ben şekil yapayım üstüne. Şöyle. Ay çok tatlı oldu. Ay şuna bakın. Nasıl güzel inşallah. Bence çok tatlı oldu ilki. Bir de şey yapalım. Böyle ikisini benzer. Böyle. Şimdi çikolatamızı bu sefer yapalım. Böyle koyalım. Balı şimdi şuraya alıyorum. Çikolatamız. Sürüyorum üzerine. Ah, yesim geliyor. Böyle. İftar da çok az kaldı arkadaşlar. Tamam. Ya sürdüm güzel. Şimdi üzerine bir tane daha böyle kapatıyorum. Hamburger gibi güzel güzel böyle. Ki ilk siz haberdar olun videomda. Bakın gerçekten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.